Kakalı tecenin olmayan sıçrıklı tecenin tel kadayıfı cumhuriyetinden denilen yerden pembe çerçeveli gözlüklerden bakıyoruz. Bugün Türkiye hükümeti karar vermiş. Size ait kakalı tece cumhuriyeti bitti demiş. Yani sahte kurduğumuz devlet, sıçrıklı devletiniz bitmiş. Hemen zaten bunu söyledim. Ben yıllar yılı gittim bayrak dediğiniz o büyük dünya çapında dediğiniz bayrağın üstünde yapılan hırsızlıkları da söyledim. Yapmayın. Bayrağınıza bile inancınız yok sizin dedim. Dinletemedim. Neden? Çünkü her şeyiniz sahte idi. Gözlük düştü. Her şey toz pembe görünmekten vazgeçti. Onun için benim size burada söyleyeceğim, pembe çerçeveyi takalım, büyük devletiniz çok yaşayacak. <laughs>